Sevgili partili arkadaşlarım, değerli basın emekçileri, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı olarak periyodik olarak yapmakta olduğumuz aylık faaliyet raporlarımızı sizlerle paylaşmak istiyor ve gündemin sıcak noktalarına değinmek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. yedi yedi iki bin on iki, yedi sekiz iki bin on iki bir aylık faaliyet raporumuz. yedi yedi iki bin on iki Cumartesi günü Recep Bulut'un İnfaz Çetesi adlı kitabının tanıtımına katılımı sağladık. Aynı gün Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu Niğde Ulukışla ilçesi ziyaretine yaklaşık yirmi beş araçla eşlik ettik. sekiz dokuz yedi iki bin on iki eski sendikacı, Kırkısrak Köyü muhtarı, değerli dostumuz Hasan Babür'ün cenazesine katıldık. on yedi iki bin on iki Salı günü Talas ilçe binamızda il yönetimimizle Talas ilçe yönetimimiz ortak toplantı gerçekleştirdi. on bir yedi iki bin on iki Çarşamba günü partilimiz Recep Bey'in amcasının oğlunun cenazesine katılmak için İncesu, Subaşına köyüne gittik. on üç yedi iki bin on iki günü KESK'in düzenlemiş olduğu basın açıklamasına geniş bir katılım sağlayarak katıldık. on dört yedi iki bin on iki Cumartesi günü Felahiye ilçesinde belediyemizin düzenlemiş olduğu Sıtma Pınar Şenliklerine katıldık. on dört yedi iki bin on iki Cumartesi günü Ankara'da İl Başkanları toplantısına katılımı sağladık. on beş yedi iki bin on iki Pazar günü Karaşık Köyü Festivali'ne katılım sağlandı ve Büyükkışla Belediyesi ziyaret edildi. on altı yedi iki bin on iki Pazartesi gecesi yirmi üç araçla Ankara'ya otuz dördüncü Olağan Kurultay'a katılım sağlandı yedi yüz kişiyle birlikte. yirmi üç yedi iki bin on iki Pazartesi günü Kayseri Baro Başkanlığı partimizi ziyaret etti. yirmi dört yedi iki bin on iki Sarız ilçesi Çağaşak Köyü'nde yine Gençlik Kolları İl Başkanımızın e, babaannesinin cenaze törenine katıldık.
otuz bir yedi iki bin on iki Salı günü Sarıoğlan ilçesi Ziraat Odası Başkanlığı, İğdeli Köyü, Karaözü Belediye Başkanlığı ve Çiftlik Beldesi ziyaret edilerek sorunlar hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. bir sekiz iki bin on iki Malatya Sürgü'de yaşayan olayları kınamak amacıyla Hacı Bektaş Derneği'nin düzenlemiş olduğu basın açıklamasına katıldık. sekiz altı Kahramanmaraş Göksun ilçesi Keklikoluk köyünde açılan cemevi törenlerine katılım sağlandı. altı sekiz iki bin on iki Bünyan İlçe Başkanlığı ziyaret edildi ve iftar yemeğine katıldık. Ramazan ayı boyunca C H P olarak biz de İ A Ş paketleri e, dağıttık ama bu işin şovunu yapmadık. Öteden beri sanki İslam dininin Türkiye'deki tek temsilcisi gibi kendini göstermeye çalışan, İslam dininin koruyucusu ve kollayıcısı gibi kendini göstermeye çalışan, bu ülkede kendinden başka neredeyse hiçbir Müslüman olmadığını göstermeye çalışan bir partinin İslam dininin en önemli özelliklerinden olan, hatta Peygamberimizin sünneti olan bir elin verdiğini diğer el görmeyecek anlayışından saparak bu kutsal ayda bu if-, iftarları dayanışmaya, ihtiyaç sahiplerine, yoksullara karın doyuracak bir kap yemeği siyasi şov haline getirenleri maalesef görüyoruz. İlçe, belde ve köy gezilerimiz sırasında ziyaret ettiğimiz ziraat odalarımız, ilçe tarım müdürlüklerimizden aldığımız bilgiler, mazot, ilaç, gübre gibi girdilerin zaten pahalı olması nedeniyle çiftçinin daha da fakirleştiği görülmüştür. O da yetmiyormuş gibi bir de kuraklık ve don eklenince çiftçi üreteceği ürünün yüzde yetmişini kaybetmiştir. Bazı bölgelerimizde buğdayın tonu ile samanın tonu neredeyse eşit olmuştur. Tarımdaki bu içler acısı durum hayvancılıkta da yaşanmaktadır. yedi sekiz bin liraya faizsiz diyerek sattıkları hayvanların kredi dosyalarından yüzde iki üç gibi masraf almaktadırlar. Sonra dışarıdan ithalat ve canlı hayvan getirerek hayvancılığı bitirdiler.
Besiciler yedi sekiz bin liraya aldıkları hayvanları iki üç bin liraya satamaz hale geldiler. Yem ve saman fiyatlarının artışıyla hayvancılık hiç yapılamaz hale geldi. Bu nedenlerle çiftçilerin ve besicilerin banka borçları ertelenmeli ve faizleri silinmelidir. Ülkemiz çok önemli bir dönemden geçmektedir. Emperyalizm, Arap Baharı adı altında ve diktatörleri bahane ederek ülkeleri bölmekte ve halkları birbirine düşürüp savaş kışkırtıcılığı yapmaktadır. Suriye'de yaşanan olaylar bunun kanıtıdır. Dış politikamızın ana ekseni yurtta barış, dünyada barış olmalıdır. Hükümetin Suriye politikası anlaşılabilir gibi değil. Daha dün Irak'ta yapılanları unutmadık. Bir milyon Müslüman katledildi. Bugün Suriye'de insanlar katlediliyor. Bu nedenle emperyalizmin Orta Doğu'daki sömürü politikalarını nefretle kınıyoruz. Bu politikalar sonucunda Suriye ve İran'ın P K K'yı destekleyerek eyleme geçirmesi sonunda her gün şehit haberleriyle uyanıyoruz. Ve maalesef yaralılarımıza bile bakamıyoruz. Size çok e, enteresan bir şey okuyayım. Yine bu yaralılarımızdan Hakkari'de sekiz şehit, on altı gazi verdiğimiz baskında beline şarapnel yiyen onbaşı Erhan maalesef otobüse bindirilerek memleketine gönderilmiştir ve ayağında ayakkabısı olmadığı halde terlikle gönderilmiştir. Bizim yaralılara yaptığımız şey budur. Ancak Libya'dan, Tunus'tan, Suriye'den oradaki yaralıları uçakla getirmeyi biliyoruz. Kendi Mehmetçiğimizi ne yazık ki otobüsle gönderiyoruz. Terör örgütünün İzmir'in Foça ilçesinde gerçekleştirdiği bir askerimizin şehit olmasına, on askerimiz ile bir sivil vatandaşımızın yaralanmasına neden olan hain saldırıyı nefretle kınıyor ve lanetliyorum. Son günlerde yaşanan ülkemizin birlik ve bütünlüğünü, bütünlüğüne yönelik terörist saldırılar hükümetin terörle mücadele anlayışını yeniden değerlendirmesine neden olmalıdır.
Bu kapsamda hem terörü hem de bölgemizde yaşanan dış, dış gelişmeleri değerlendirmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni on dört Ağustos iki bin on iki günü olağanüstü toplantıya çağırdı. A K P ve M H P'nin bu çağrımıza kulak vererek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olağanüstü toplanmasına katkı vermesi artık daha da önemli hale gelmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi her türlü sorunun konuşulacağı, tartışılacağı ve çözümünün bulunacağı yerdir. Unutulmamalı ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kaçarak kaçmak, milli iradeden kaçmaktır. Milletvekillerine bilgi vermemek, millete bilgi vermemektir. Ülkemizde, bölgemizde ve dünyada istikrar ve barışın sağlanması için Cumhuriyet Halk Partisi olarak üzerimize düşen görevlerini yerine getireceğimizi bildirir. İzmir'de şehit düşenlerimiz Özkan Ateşli'ye Allah'tan rahmet, ailesine, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralı as- askerlerimize acil şifalar, ailelerine ise geçmiş olsun dileklerimizi bildiriyoruz. Hepinize basın açıklamamıza katkıda bulunmanızdan dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.